Arkadaşlar merhaba. Bugün size şöyle bir uçan balonumuz var. Bu balonun ucuna şu masadaki ağırlıkları bağlayacağız.
5. 5 baba 5. 5.
Evet kızım. Hangisinin bunları kaldırıp kaldırmadığına bakacağız. Evet kızım, hangisinden başlayalım? Bak burada bir tane kalemimiz var. Bir Elisa'nın bir çorabı var burada. Bir tane pilimiz var. Peçetemiz var. Şöyle bir Elisa'nın oyuncağı var. Göstereyim. Şöyle bir kağıt parçamız var. Şimdi bakalım hangisini bu balon kaldıracak. Hangisinden başlayalım kızım?
Bir.
Bu, yani kalemden mi?
Hayatta baba.
Tamam. Şöyle kalemden başlayalım o zaman.
Bir baba bir bir.
Birinciden başladık, evet. Sen bu arada giriş yaptın.
Ah, anne.
Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Ah. Ah, ah.
Bir merhaba de bakalım. Bir kameraya el salla.
Yaba. Yaba.
Tamam.
Yaşıyoruz.
Şu anda balonu bağladık kızım.
Baba.
Bırakalım mı? Bak uçuyor şu anda. Aa, balonumuz kaldırıyor ama sanki bir tık daha gücü az kaldı gibi, değil mi? Bak tam kaldıramıyor. Biz yardım edince kaldırıyor. Bırak bakalım kaldıracak mı? Çıkartalım mı? Tamam, sıradakine geçelim o zaman.
Çıkartayım.
Bunu çözelim şöyle. Dur şuradan çıkartalım. Dolamıştım ben çünkü. Evet, şimdi kalemi zor kaldırdı. Bu kalemi bir kenara koyalım şu an. Şimdi ikinci cismimizi deneyeceğiz. Bakalım bunu kaldıra. Bu senin çorabın. Bakalım kaldırıyor mu? Şöyle bir dolayalım. Sence kaldıracak mı?
Baba o benim çorabım.
Sence çorabı kaldıracak mı bu balon?
Kaldıracak.
Bakalım. Bırakıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bıraktım. Aa, kaldıramadı ama. Bak düştü. Bak.
Baba bak.
Evet görüyorum. Ama öyle oturulmaz koltukta. Benim gibi otur. Benim gibi otur. Bak çorabı kaldıramadı bu arada. Gördün mü? Düşüyor balon. Bak. Şimdi sıradaki materyali deneyelim. Hadi.
Hayır, seni baba seni kaldıracak.
Batman'i mi deneyelim? Tamam. Bunun adı ne?
Yetmem.
Anladım. Yetmen. Onun adı Yetmen. Bunu da koyalım kenara. Hadi. Bağlayalım bunu. Sence bunu kaldıracak mı?
Baba, baba bak.
Balonu.
Baba bak.
Evet. Görüyorum. Kör oldum ama şu an. Çok ışık tutma gözüme. Balonu kaldıracak mı? Balon bunu kaldıracak mı? Söyle bakalım.
Kaldıracak baba.
Emin misin? Tamam. Kaldıramadı.
Kaldırdı.
<laughs>
Kaldırmadı. Kaldırmadı baba.
Kaldırmadı. Gel yanıma otur hadi. Buraya gel. Ama sen yaramazlık yapıyorsun. Bak, oyun oynuyoruz burada. Hadi Batman'i de kenara koyuyoruz. Gel. Gel. Şimdi sıradaki materyali sen bağla. Gel.
Tamam.
Hadi gel yanıma.
Ne var sırada? Say bakayım bu masadakileri.
Peçete.
Peçeteyi gel bağla bakalım hadi. Gel. Bana yardım et, ben bağlayamıyorum. Gel. Yardım et, bağla. Bakalım kaldıracak mı balonu? Al.
Başımı
Al. Bağla. Dola peçeteye şöyle ipi. Sen kendini doladın. Yardım edeyim mi? Dur, elin dolandı. Dur, elin dolandı. Elini çıkart. Elini çıkart bir.
kaçtım baba.
Tamam. Şöyle doladın değil mi? Aferin sana. Bak. Bakalım kaldırıyor mu? Aa, balonun kaldırdı peçeteyi. Demek ki peçete diğerlerinden daha hafifmiş değil mi? Sen bırak bakalım. Tut. Bırak bakalım, bir de sen gör. Bırak şimdi. Bakalım kaldıracak mı? Oo, kaldırdı.
Kaldırdı baba.
Aferin. Aferin Elisa'ya. Şimdi sırada ne var?
Bir.
Birinci yaptık. Birinci bitti.
Bir.
Son iki tane malzememiz kaldı.
İki baba.
Hangisini bağlayalım? Pili mi, kağıdı mı?
Peynir.
Pili mi? Tamam. Pili bağlamak biraz zor olacak ama şöyle bir dolayalım. Al. Sen bırak bakalım.
Tamam, bıraktım.
Kaldırıp kaldırmadığını göreceğiz. Hadi. Yavaşça bırak. Aa, pili de kaldıramıyor. Pil ağırmış demek ki, değil mi?
Baba bak kaldırdı.
Hayır, kaldıramıyor kızım bak. Balon aşağı iniyor. Gördün mü? Sırada ne var? Kağıdımız var. Son bir kağıdımız kaldı. Hadi buna da bakalım kaldırabilecek mi? Bunu da bağlamak ister misin sen? Yoksa ben mi bağlayayım?
Sen.
Ben mi bağlayayım? Tamam. Evet, son malzememiz kağıt parçası. Şöyle bir dolayalım. Al. Hadi bu testi yine sen yap. Tut. Sen bırak. Yanıma gel. Ver elini, elini ver.
Tamam.
Düşme yavaş. Bırak bakalım, kaldırıp kaldırmadığını göreceğiz. Sence ne olacak? Kaldırabilecek mi?
Kaldıracak.
Tamam. Bırak bakalım, görelim hadi. Oo, aferin. Elisa bildi. Elisa bildi. Alkış. Elisa'ya kocaman bir alkış. Aferin Elisa'na. Şimdi bunu çöz bakalım hadi. En son olarak fener var. Acaba feneri kaldırabilecek mi?
Kaldıracak baba.
Hadi deneyelim. Çözelim bunu. Fenerini bağla bakalım. Fenerini bağla. Evet, şöyle yapalım biraz daha.
Babama bağlayacak.
Sence kaldırabilecek mi bunu?
Kaçırdı baba.
Aa, bunu da kaldıramadı. Yani biraz daha şöyle destek olursak belki kaldırır ama düşüyor. Yok, bunu da kaldıramıyor. Bu da başarısız bir deneydi. Çöz bakalım hadi. Arkadaşlara teşekkür et. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim de. El salla. El salla arkadaşlara. Bir dahaki videomuzda görüşürüz de.
Görüşürüz. Bye bye.
Öpücük de gönder. Bay bay.